Radi Hoca'da kim bilir neler olacak neler efendim. Radi Hoca'da bu programda yeni yıldız adaylarımızı tanıtacağım sizlere. Seçmeler devam ediyor. Seçmelerde neler yaşandı, kimler ne sunumlar yaptı tanıtacağız. Yeni programları konuşacağız efendim. Sayın Genel Müdürüm, Sayın Genel Müdür Yardımcım, Sayın Başkanım, Sayın Başkan Yardımcım, Sayın İdare Amirliği Büro Şeflerim ve ekran başında bizleri izlemekte olan değerli TRT Okul izleyicileri. Efendim ben Radi Hoca. Yeni bir programla daha karşınızdayız sevgili izleyenler. Bakalım dersimiz neymiş efendim? Sevgili izleyenler, bugünkü dersimiz efendim genişleme ve gelişim sevgili izleyenler. Konumuzsa yeni program alımları sevgili izleyenler. Evladım siz bu yerleri süpürmüyor musunuz?
Süpürüyoruz hocam.
Bu ne evladım, her taraf tebeşir? Ben demedim burası başbakan yapayım, tertemiz olacak demedim ben sana her taraf tebeşir. Şuraya bak. Şuraya bak, hep bunları bırakmışlar burada tebeşirleri. Sirsari. Neyse sevgili izleyenler, ufak çapta bir sirsari, ufak çapta bir datsızlık yaşadık sevgili izleyenler. Devam edelim konumuza. Efendim ne diyorduk? Sevgili izleyenler, doğadaki her şey büyüyüp gelişip genişler efendim. Doğadaki her şey büyüyüp gelişip genişlerken tabii ki de televizyon kanalları da büyüyüp gelişip genişler. Sevgili izleyenler, büyüyüp gelişip genişlemez mi? Efendim kanalımız TRT Okul biliyorsunuz ilk kurulduğunda, hatta ve hatta kurulmadan önce içinde 3-5 program fikrinin olduğu ufacık bir hayaldi efendim. Büyüdü, gelişti, genişledi ve efendim şimdi bakıyorsunuz 70-80 programın boy gösterdiği diye bir kurum haline geldi TRT Okul. Sevgili izleyenler, gelişim durdu mu? Hayır efendim, gelişim durmaz. Yeni programlarda aramıza katılmaya başladı efendim. Hemen şimdi ilk yeni arkadaşımızı görelim.
İstanbul'dayız, Ankara'dan geliyoruz. Tahmin edileceği üzere işe İstiklal'den başlıyoruz.
Dur! Evladım bu önce sağlık notlarını sunan, ondan sonra bir kelime bir işlemi sunucuna terfi ettiren arkadaş değil mi bu? Şunun resmini bir koy bakayım. Vallahi de o sevgili izleyenler, bu nasıl bir değişim? Önce saçları çıkmış, ondan sonra da 15-20 kilo almış. Bu nasıl değişim evladım? Kaç para alıyor bu? Kaç para maaş veriyorlar evladım buna? He sevgili yapımcım, bu nasıl bir değişim? Sevgili yönetmenim, benim bir ilk bölümlerden bir fotoğrafımı koy bakayım ekranın bir köşesine. Bir köşesine de 99 bölüm sonraki halimi koy bakayım bir fotoğrafımı. Ne değişmiş? Hiç efendim. Hiçbir değişiklik yok. Nohut pilava kaşık sallamaktan hiçbir değişiklik olmamış. Olmamış maalesef. Sevgili yapımcım, bu konuyu sonra seninle bir konuşalım. Senin defterlerini ben mi kontrol edeyim bakayım. Neyse efendim, devam edelim biz izlemeye.
TRT okul açıldı, duydunuz mu?
Belgesel olabilir mesela, bol bol belgeseller.
TRT.
TRT evet.
1, 2, 3.
Hürrem Sultan gibi şişmiş adam. Neyse sevgili izleyenler efendim, bu program halkın nabzını tutan bir program. Sokağın nabzını tutuyor efendim. TRT Okul'la ilgili sorular soruyorlar halkımıza. Cevap alıyorlar. Güzel bir program. Hemen bir diğer yeni programımıza bakalım, konuşmadığımız Sanat Atölyesi. Koy bakalım onu da sevgili yönetmenim.
Bu streç film ince naylon bir malzeme. Bu bizim paletimiz olması açısından ve daha sonrasında boyayı kesip kullanabilmemiz açısından da bize olanaklar tanıyacak.
Dur! Evladım, yoksa bu da bizim resim dersini sunan hoca mı?
Yok hocam, hiç benzemiyor.
Vallahi ne kadar maaş aldığına bağlı. Bence benziyor gibi. Olabilir mi acaba? Neyse efendim, bunu bir araştıracağım. Sevgili izleyenler, Sanat Atölyesi güzel bir program. Resim sanatına gönül vermiş izleyicilerimiz bu programı izleyerekten evlerinde çalışmalar yaparaktan resim yapmayı öğrenebilir efendim. Güzel bir program, faydalı. Devam edelim izlemeye.
Bunun için plastik tabaklar ya da böyle çeşitli plastik yüzeyler, kağıt yüzeyler kullanabiliriz. Bunlardan da boyaları çekip sıyırdığımızda yine resmimize dahil edip hiç boyamızı atmadan, hiçbir parçayı atmadan geri dönüştürerek malzemelerimizi de daha tasarruflu, daha ekonomik hem de bu yapının da eserimize katacağı başka bir estetik yapıyla çalışmamızı güçlendirmiş olacağız.
Evet efendim, resim yapmak pahalı bir hobiymiş gibi gelebilir bazı izleyicilerimize. Fakat efendim yanılıyorsunuz. Hocamız gayet tasarruflu, ekonomik ve geri dönüşümü önemsiyor. Hiçbir palete bile gerek yok. Plastik tabakla resim yapmayı öğretiyor. İzleyin, güzel program. Devam edelim.
Sonucunda gerçekleşmiş olsun. Yavaş hareket ettiğimizde çok çabuk kuruduğundan belki yapabileceğimiz şeyleri yetiştiremeyebiliriz. Ama bunun bir avantajı daha var. Hızlı hareket etmek ya da kuruduğunda tekrar üstüne kat kat hemen 1-2 dakika sonra müdahale etme şansımız var.
Evet efendim, hatta tasarruf işini daha bir ileriye götürüyor sevgili hocamız. Kurbanda 3-5 kişi danaya girer gibi tuvale girmeyi öğretiyor efendim. Öğrenciler için güzel bir ders. Sevgili öğrenciler, bir tane tuval alın, 2 kişi, 3 kişi bir tuvale girin. Efendim biriniz natürmort çizsin bir kenara, biriniz pastorel çizsin, biriniz elma çizerken biriniz ağaç çizsin. Uzaktan bakıldığında güzel bir elma ağacı resmi olur, hem de ekonomik olur efendim, güzel bir tavsiye. Devam edelim izlemeye.
Biliyorsunuz ki resim malzemeleri çok pahalı. Aynı zamanda pigment derecesine göre de gerçekten ücretleri çok yüksek oranlara çıkmakta. Parça parça boyamızı kağıt gibi jelatin yüzeyinden ayırabiliriz. Evet, yani bakın hiçbir şekilde jelatine boya yapışmamış.
Evet sevgili izleyenler, tasarruf işi güzel de sonlara doğru biraz sanki ipin ucu kaçmış gibi hocam. Ama öyle demeyin sevgili izleyenler, tasarruf iyidir efendim. Tasarruflu resim yapmak güzel bir şeydir sevgili öğrenciler, değil mi efendim? Resim yaptınız, boyayı tuvale sürdünüz, resminiz bitti. Ne olacak şimdi? O boya o tuvalde mi kalacak? Yazık değil mi efendim? Kazıyın. Boya yaptınız, resmi yaptınız, boyasını kazıyın. Sonra ıslatırsınız, sulu boya niyetine kullanırsınız efendim. Hatta haddim olmayarak değerli hocam, haddim olmayarak bir tavsiye de ben vermek istiyorum sevgili öğrencilere. Efendim, ekonomi yapmak için en iyisi hiç resim yapmayın. Hiç gerek yok değil mi hocam? Hiç resim yapmayın. Boya alacaksın, tuval alacaksın, bir sürü hiç bence resim yapmayın demek istemiş hocamız. Güzel bir program izleyin efendim. Sevgili izleyenler, gördünüz aramıza yeni yeni programlar katılmış. Ama bununla kaldım efendim? Hayır. İçinde bulunduğumuz dönemde yeni program alımları için düğmeye basıldı efendim. Radi Hocanız da kanalın nöbetçi öğretmeni olaraktan TRT Okul program alımları ön elemesi işlemini tüm titizliğiyle yürütüyor efendim. Bıkmadan, usanmadan, sıkılmadan. Her şey sizin için efendim. Tamam evladım, ben seni arayacağım. Tamam. Tamam çocuğum, ben seni ararım. Tamam. Bitti mi?
Yok hocam, daha sırada 692 kişi var.
692 kişi mi var? Evladım kapıya ne yazdınız siz oğlum? Siz kapıya beleş tavuk döner veriyoruz mu yazdınız evladım? Ne yazdınız kapıya evladım siz?
TRT Okul program alımları ön elemesi yazdık hocam.
Oğlum bu nasıl program alım öneremesi? Bütün memleket toplaşmış gelmiş. Tamam o zaman söyleyin, yarın devam edeceğim öğrenmeyi ben. Tamam bu kadar yeter.
Hocam İdare Amiri Fevzi Bey yalnız bugün bitecek bütün işler dedi. Sonra daha komisyona falan gidecek bu iş çünkü.
İdare amiri büro şef Fevzi Bey gibi. Titri dört kelime ızdırabı bir ömür boyu. Yeminle söylerim ızdırap oldu bana bu insan. Yeminle söyleyeyim ızdırap oldu. Tamam. Gönder gelsin tamam. Çağırın gelsin. Çağır sıradaki gelsin. Merhaba evladım, buyur. Efendim projemin adı 3. Boyut. Öğretmen gelecek, ders anlatacak, 3 boyutlu olarak yayınlanacak program. Öğretmen evine gelmiş gibi izleyecek öğrenciler. Güzel.
Sağ olun hocam.
3 boyutlu diyorsun. Güzel proje.
Evet hocam.
Evladım güzel proje fakat bana göre çıtayı fazla yükseltebilir bu. Yani şimdi senin bu 3 boyutlu hocanı izleyen insan bu sefer beni ekranda gördüğü zaman demeyecek mi? Ya diyecek bu adam 3 boyutlu, bu ne kadar boyutsuz, ne kadar tek boyutlu bir şahsiyet demeyecek mi? Bence biraz sıkıntı yaratabilir fakat güzel proje, değerlendirelim bunu.
Sağ olun hocam.
Fakat tabi biliyorsun benim olur vermemle olmuyor bu iş evladım. Da bunun komisyonu var, kurulu var, yönetim kurulu var. Biliyorsun değil mi?
Tabii hocam.
Ankara'daki büyük yarı finalde bizimlesin. Evladım tabi biliyorsun ki bir iki tane evrak gerekti komisyon için. Öncelikle dosyanı gidiyorsun, 12 nüsha halinde çıkarttırıyorsun. İçine 12 tane vesikalık fotoğraf eklettiriyorsun. İkametgah senedi, nüfus cüzdan sureti, üzerine kayıtlı gayrimenkullerin tapusu belgesi, imza sürgüsü, adına kayıtlı son 3 aya ait ödenmiş fatura, babanın adına kayıtlı son 2'ye ait ödenmemiş fatura, savcılıktan temiz kağıdı ve vergi dairesinden çalışma olur. Bunları yarına kadar ayarlıyorsun evladım, getiriyorsun.
Tabii hocam.
Tamam mı? Hadi bakalım, Allah selamet versin. Başarılar sana. Görüşmek üzere. Sıradaki gelsin. Evladım çağırsanız artık. Gel. Buyur evladım, anlat.
Merhaba hocam. Öncelikle Ankara'dan Kamil Bey'in size selamı var.
Ankara'dan Kamil Bey mi? Bakan Kamil Bey mi?
Yok hocam.
He, milletvekili Kamil Bey mi?
Yok.
Rektör? Müsteşar? Yönetim Kurulu Başkanı, Muhtar, İhtiyar Heyeti Azası kim Kamil Bey?
Yok hocam ya. Sağlık ocağından. Sizin oğlanın sünnetinde şey tutmuş. Bu oğlanın elini tutmuş sıkı sıkı korkmasın diye çocuk.
He. Tamam, anlat projeni. Ben de sandım şey. Anlat.
Hocam güzel bir proje fakat daha tam şey değil yani. Tam aklıma gelmedi yani. Ama çalışıyoruz yani. Bir şeyler çıkacak gibi görünüyor ama bilemiyorum ki.
Tamam. Evladım o zaman madem fikir kimdi? Kamil miydi?
Kamil Bey.
Madem Kamil Bey'in şeysi var, Ankara'daki büyük yarı finalde, büyük yarı final değilse de yarı final çıkışında buluşalım. Söylesen Kamil abiye, yarı final çıkışında aşağıda bir kafe gibi bir yer var. Orada bir çay içeriz.
Proje?
Ne projesi? Kaldı mı da, kaldı mı da gönderin. Gel evladım gel.
Hocam şimdi çok güzel bir projem var.
Anlat bakalım, dinliyoruz.
Şimdi kameralarla dolu bir ev düşün, tamam mı? Adamları içeri koyuyoruz. Baldızları da aynı eve dolduruyoruz, anladın mı? Halk bunları eliyor. Adamların eşleri de her hafta canlı yayına falan çıkıyor. Değerlendiriyor falan yaşananları. Ondan sonra TRT Okul'un oldu, işte TRT Okul falan olduğu için de bir iki tane yalandan ders hocam hoca falan getirtiyoruz buraya. Projenin adı Baldız Baldan Tatlı.
He. Baldız diyorsun. Baldan tatlı baldız diyorsun.
Hocam SMS oyları gırla gidecek diyorum sana ya.
He. SMS diyorsun TRT Okul'da. Evladım Ankara'daki büyük yarı finalde görmeyeyim seni Ankara'daki büyük yarı finalde. Siz hadi. Siz hadi.
Çık dışarı be. Ben şimdi bir tane projeyle burada muhatap oldum, gelmiş bana bağlı. Çık dışarı. Görmeyeyim seni. Yarı finalde görmeyeyim seni. Çık dışarı. Çıksana evladım dışarı.
Kontrol sende yaptınız ama.
Bak çık dışarı. İkinci ayakkabını attırıyor bana. Çık kaldım. Taşa basmaktan midem cır cır şey yapacak. Evet sevgili izleyenler, var gücümüzle sizlere daha iyi bir yayın sunmak için çalışıyoruz efendim. Program alımları devam edecek. İnce eleyip sık takıyoruz sevgili izleyenler. Efendim programımızın sonuna geldik bugünlük. Gitmeden önce tabii ki ne yapıyoruz? Her zaman söylediğim bir cümleyi sizlere nasihat edip öyle gidiyoruz sevgili izleyenler. Yeni projeler getirelim, getirelim, güzelleşelim. Büyük yarı finalde Ankara'da görüşelim sevgili ön elemeye geçen programcı adayları. Ön elemeye geçtiniz diye hemen sevinmeyin evladım. Daha bunun komisyonu var, kurulu var. 70 tane evrağı var. Görüşeceğiz efendim. Esen kalın. Oğlum bu tebeşir topluyorsunuz bir daha sefer.